Elimi göstereyim mi?
Oo! Oğlum o ejder çok iyi değil mi?
Burak o ejder senin kadardır biliyorsun değil mi?
Ananın.
Hey.
Hey hey hey. Pardon pardon kanka. <laughs> 1.50'de olmasın amk.
Ananı sikeyim. Kanadını kırdım. Ya a**ına koyayım Burak. Bu kaldı amına koyayım. Dur şunu da kıralım.
Ha ebesini siktik ha. Ne oluyor?
Ama yani bu ne ya?
Kanka bir şey söyleyeceğim yani. Burada bakmamaya çalışmak saçmalık bence. Ben net bakardım kanka. Bakmama challenge gibi değil yani. Full nereye bakmamam gerekiyorsa oraya bakardım. Tamam bir de söylüyorum. Ondan sonra yani hani kolpasyonel iş olmasın. Söylüyoruz abi. Var benim arkadaşım da alırım ondan. Yaparım herhalde. Çağrı'yı seviyorum oğlum, bir şey demedim ki, deli amına koyayım.
Ya o ne ya? Yuh! Ama çok iyiydi. <laughs> Çok iyiydi ya. Ona da bakarsın chat şimdi. O çok iyiydi. Maşallah, maşallah.
Çok tatlısın.
Bana öyle bakma.
Aha.
Anlayacaklar.
GC'ler la.
Mesela Twitch'te
Vay Cem Aras'a bak, 11. ayı. Gözlerinin hastasıyım demiş Cemcim. Teşekkür ederim güzelim. Hoş geldin.
en iyi kim? Elraenn. <laughs> Ama ben Kemal'ciyim tabii.
Lan övüyor mu gömüyor mu ne yapıyor?
<laughs> O daha
Belli belli burada bir VS söz konusu, 3-3 olduk.
demin Orkun dedin ya sen orada. Orkun'muş.
Elraenn dediği andaki bakışmamız yalnız. Bunları konuştuk oğlum. <laughs> Şu adamın adını anma. Şaka şaka buradan da biz.
Tuğkan.
Lan vur. Otoblok var, vur vur.
Aa! Vur! Vur Ahmet! Vur!
Ebesin amı.
Vur! Offside mi ya? Ben de kalenin dibinde bekliyorum ya.
Koydular mı? Ananı sikeyim.
<laughs>
Çok koydu. Ya, ben böyle videonun amına koyayım ben böyle videonun.
İki seferde de.
Valla oğlum çıldırıyorum ya, çıldırıyorum. Vallahi çıldırıyorum. Ananı sikeyim, kulaklığı da aynısını yaptım yanlışlıkla. Oyunculuk oğlum bizdeki de.
Ana çay please. Thank you. Bugün sizlerle beraber Lipton çay demleyeceğiz. Hiç de güzel değil aslında ama en hızlı olacak çay. Kesinlikle bu. Gördüğünüz gibi elim titremeye başladı. Çok korkarım kendimi yakmaktan.
Bir şey soracağım. Nereli kendisi? Real soru soruyorum. Eğer legit bir soru bu. Cevap veren lan. Rize diyen var. Ordu diyen var. Zonguldak'ta ebesin amı kanka.
Zonguldak daha çok.
Vazgeçtim.
Bu yemekleri tatmadan önce bile senin
Oğlum Trabzonspor falan ya. Trabzon mu? Aslen Trabzonlu mu mesela?
sayende mutlu olmuştur, ben sana öyle söyleyeyim.
Bu benim tüm Türkiye <laughs> rezil olduğum video. NTV spikeri. <laughs> Keltoş NTV spikeri.
Ha, kibarlaşıyorum.
Merve, Kuzey. Kameraya bakın. Kameraya bakın.
Bakıyoruz, ne oldu? Çıplak gösteren gözlük mü o?
Nude gözlüğü.
Harbi nude gözlüğü.
Sen ne izliyorsun abi ya? Allah Allah. Hangi video bu? Şikayet edeceğim bu videoyu artık ya. TikTok Porter mi? 9 Aralık mı? Tamam.
Ama içeriden yapıyor, bir saniye.
Devam etmek istiyorum.
Saldırıyor. Tamam iyi.
Ferdi abim.
Ya bu ne?
Chat bu ne? <laughs> Kanka dünyanın en keyifli şeyi Ferit'i sinirli görmek amına koyayım. Aa, deliriyorum kanka Ferit sinirlenince. Acayip keyifle yani dünyam keyifle doluyor kanka. Çok komik sinirleniyor amına koyayım.
Canlı yayın ama bir tık seni korkutuyor gibi biraz.
Canlı yayın farklı ya gerçekten, nasıl diyeyim? Ben aslında kurgucuyum. Kurgucuyum derken bu
Hayatım yalan.
Kurgu anlamında o anlamda değil. Bu arada kurguculuk
edit alacaklar, burayı klip alacaklar, kesecekler.
Ya sen söylersen alırlar tabii. Sen söylersen alırlar.
Bari Kemal daha zor orospu değil ama.
Aslında kurgucuyum.
Rüyamda sadece iki cümle söyleyeceğim. Ready Player One'ı izlediniz mi? Orada sanal gerçeklik çok popülerdi ve insanlar sürekli VR'ın içine giriyordu.
Evet. Evet abi.
Orada başka bir dünyada yaşıyorlar. Ha. Öyle bir dünya vardı. Biz o dünyada takılıyorduk çoğunlukla. Ve Matrix'teki gibi bir takım portallarla dünyalar arası geçiş sağlıyorduk. Portal neydi rüyamda <laughs> biliyor musun? Portal Beyaz Doğan SLX.
Ha o taraf.
Doğan, Beyaz Doğan SLX çok iyi amına koyayım. Gerçekten öbür yani başka bir portala gel. Portal olarak çok iyi değil mi kanka? Başka bir evrene gitmek için. Doğan'a biliyorsun hır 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 hır. 2'den 3'e vurdurduğunda böyle ta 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 boom. Ondan sonra Ready Player One kanka.
Yolunu Öldüm baba ya, ananı beni gerçekten vurdu adam ya.
Öldü mü babali?
Bas kanka. Bastım. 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 Helal. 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 Bende. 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 Sende. Bende. Sende. Bende. Sende. Sende. Bende. Bende. Sende. Bir daha bende. Sende. Bende. Bas. Bana koydum. Baksana maviye. Sen öyle kendini atıyorsun hemen ileriye. Ben basınca geride kalıyor kanka. Anlaşın artık ya.
Selam.
Ya sikeceğim, Minecraft sarıyor mu kanka? Bir kere oynamadım ya. Ebesininkini gördü galiba.
Zaten güzel bir run değil bu, belli. Belli belli, güzel bir run değil bu.
Oo, sıcakladım ya.
Sağ ol kanka.
Biraz da şuraya.
Amına koyayım makara bağım.
Kanka oğlum camı açıyordum, Camı açıyordum, gerek kalmadı artık kanka.
<laughs> aynen.
Yelpazem var. Gel kanka bir gel bir gel bir gel bir.
Ne yapacağız? Burada kaldık.
Açma açma.
Ya anomali lazım yani.
Onlar da onlar ya.
Açma
Açma.
Açma Allah kahretsin seni.
Açma açma.
Sanıyorum ki alt katta sıkıntı yok şu an. Şimdi.
Ha gerçekten alt katta sıkıntı yok. Boynumuza kadar
Can abi. İşte de boşalt boşalt.
Sanırım alt katta sıkıntı yok.
Kim kanka, duvardan mı vurdum? Ben duvardan vurduysam diyorum ki ben yanıldım kardeşim. Ben göt oldum diyeceğim ya. Ben diyeceğim ki ben kocaman bir götüm diyeceğim. Tamam bak. Bir dakika. Bir saniye bakayım da tam. Ha, yani o sonuçta olabilir oyun. <laughs> Evet.
Chat herkes arkaya bir anime müziği açsın abi, ben açamıyorum. Şov başlıyor abi.
Görüş sağlıyorum.
Görevin daha bitmedi.
Tamam abi, şov devam ediyor. Şov devam ediyor.
Reklam girdi araya.
Ya s**tir git.
İyi zona ne yapıyorum ama ben?
Can ver çocuk.
Ay yedik, ben kaçar. Ben kaçar, IMF kaç.
Az tane.
Yarımıza bir alırdık.
İçime doğru sıçtım. İçime doğru sıçtım ben.
Yani konusu nereden?
Sonunu şimdi söyleyemem ama klibin hikayesini şöyle anlatayım. Ben küçükken babam sürekli göreve giderdi ve eskiden bordo bereliydi. Sonra özel kuvvetlere falan geçti. Böyle görevlere giderdi ve 2-3 ay gelmezdi. Ben de tedirgin olurdum, korkardım. Yani başına bir şey gelecek diye. Yani küçüktüm ama bir yerde hissediyordum. Yani bir gün tekrardan göreve gidecekti işte. Ben de çocukken ona sormuştum. Demiştim ki niye gidiyorsun demiştim. Gitme demiştim. O bana şey demişti. Ben çok etkilenmiştim. Sen ve senin gibi kardeşlerin bu vatanda huzurla yaşayabilsin diye ben gidiyorum demişti.
Sert.
Yani
O 7 kanka. O 7 kanka. Saray. Uy. Valo geç daha.